Kerem.
Ben de Tarık.
Bugün sizinle beraber şey Specimen Zero ama normal mod oynayacağız. Zırvalamadan geçelim.
Aynen. <clears throat> Bu sefer Key'in yerini çözdük arkadaşlar.
Ve bazı aynen
Key card'ın. O yüzden empty şu an.
bir tane YouTuber'dan izledik arkadaşlarıyla falan. Şey
Ya aç.
arkadaşlarıyla oynuyordu pompalı.
Gel bak. Bir, iki, üç.
Ben bir şey çözemedim arkadaşlar. Madem silah veriyorsun. Lan niye buradaki makasları almamıza izin vermiyorsun? Bunu alsak zaten daha iyi.
Aynen arkadaşlar.
Atıyor, at üstüne işte bacaklarını da kes bağlayıp. Bayıltıp. O bak dört mermim var benim.
Aynen. İvan'ı düktür düktürdüm. Düktür düktürdüm. Bir kal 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 yapma. Yarın yanımda kala kaldım. Acı bana düktür düktürdüm. Ne düktür düktürdüm. Bir kal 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 yarın yanımda kala kal.
Ne oluyor ya?
Ya Dart bana da sal biraz.
Kanka. Arkadaşlar. Biz bunlara ad koyduk. Büyük olanın adı Mahmut. Küçük olanların adı Ahmet.
Yok. İnşallah ses iyi geliyordur.
Gel o şurayı açıyor.
Yemin et. Oh, what to be.
İşte bundan kurtulacağım ben.
Oh my god. Dur bug yapacağız.
Dur.
Bekle at. Bir, üç dediğimde.
Dur bir saniye atayım. O, dur sen aldın onu.
Hayır.
Hah.
Üç dediğimde bir, iki, üç. Tüm mermileri sömürdüğün için tabii.
Aldın mı anahtarı?
Aldım.
Beyaz yeri açmaya gitti şu. Koş.
Gas, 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 and there is something the gas, you know the gas. I do you know, uh, uh.
Ya arkadaşlar bize ya ben diziye buldum.
Ya dart sal, dart sal bebe.
Çok sevindim. Yok. Yok.
Ya açmıyorum o zaman.
Tamam tamam salacağım.
Bir daha salmazsan aldım bütün dartları.
Tamam. Danışmana koş. Kendisi biraz sinirlidir arkadaşım ben. Oha lan üç dakikada ne yaptık?
Hızlı çünkü biliyorsun.
Ananı. Tövbe haşa. Tövbe haşa. Tövbe tövbe tövbe. Ama ölmemiz biraz daha iyi oldu arkadaşlar.
Aynen düktürdük.
Koş lan danışmana.
Düktürdük, düktürdüm. Düktürdüktürdüm. Ya sal diyorum, sal yeter ya.
Ana unutmuşum.
Kıt mısın?
Oğlum şu kapıyı açsana danışmanlığın oradaki.
Sen de dart sal o zaman. Eşek ya.
Tamam eşek. Hadi gel aç şu danış danışmanını da.
Ya daha hepsini bitirmedik.
Oğlum gel aç şunu bak.
Eksik bir şey çıkacak burada.
Bu kazına sıkarım.
Hı.
Neyse şuraları ben de yağmalayayım. Silah mermisi gördüğümde direkt alacağım. Ben de alacağım zaten. Kod buldum. İkincisi yeriymiş.
Kodla mı kaçalım?
Oğlum tuvalet aynen.
Ya daha
Tuvalet kağıdını da alsaydık ya lan, o pahalı. Heh. Sonunda.
çok az kaldı oğlum. on dakikamız var. Neyse iki part olarak atarız artık. Ben sıkacağım. Sıkacağım. Kafasına sık.
Sıktım. İkimiz de sıktık galiba. Ne oldu lan ucube? Bakın burada birazcık alınmış birazcık fazlası. Sünnetçi kesememiş tam. Çık lan Ahmet.
What the hell?
Ya sal sal. Ya salsana oğlum.
Saldım oğlum. Ya biz beynini patlatırım. Küçük velet. On üç key kart buralardaydı.
La oğlum orange key card'la açtık ya zaten.
Ha şey, kırmızılar. Raflara dikkat et, şu kitap raflarına.
Blue key card'ı alacağız. Uf Kerem sal.
Anahtar buldum.
Tamam ama aşağıya açıyor. Biraz burayı şey yapalım. Gezelim. Aşağıya açtım değil mi?
Buradan bir oda açtım. Ve tabanca mermisi buldum.
Aha anahtar. Bekle boş şuraya mı açıyor yoksa? Korkmayın var.
Bizimki canlanmış. Hatta geliyor aşağı katı.
Ya cidden hiç ha kod. Dedim hiçbir şey için mi? Şey yaptım.
İkincisi kod. Senden ne çıktı?
Ne yapacağım? Bir dakika ha ben zaten şeyimi kullan. Aşağı inek. Ne?
Hadi aşağı in.
Bekle beni.
Gel.
Korkma.
Anne. Şşş. Kaybolos. Anne. Abi bana bakma.
Ya, gel. Gel şuraya.
Heh, öldürdüm.
Hadi.
Geliyorum aşağı.
Benim silah bug'a girdi.
Sın.
Sen almışsın var. At. At. Nerede?
Bir, iki.
Nerede? Bir, iki, üç. Aç. Aç.
Açtım geç.
Sen birli iki, ben üçlü dördü.
Sın.
Bu kadar karanlık ya.
Ha, kod buldum.
Nightmare oynuyoruz sanki.
Birincisi yediymiş. Ay ikiymiş.
dokuz on dakika olmuş mu? Emin misin? Bak buradan çıkıyor kart. İyice ara.
Lan ne oldu?
Ya kart buradan çıkıyor Kerem. Aha şey buldum. Anahtar. Kartı iyi şey. Buralardan çıkıyor. Çık.
Arkadaşlar bu arada uzun zamandır konuşmuyorum.
İyice bak Kerem, kart buradan çıkıyor. Sen hala buraya girmedin değil mi? Evet çok iyi. Kart yok. Aha var.
Nasıl?
Buldum.
Yes.
on bir dakika oldu bu arada. Ee, birazdan kapatacağız. Sonra part ikiye atacağız. Uf, görmedim ya.
Vurdum ağzının içinden.
Neyse enti. Enti ne anlama geldiğini biliyorum.
Ne?
Nice try. Yani güzel deneme.
Tamam ben
Ama ben deneme yapmadım.
ben beyni patlattım.
Vuttiri vutti.
Mahmut'un beyni patladı arkadaşlar.
Korkma yerim var.
Anam.
Korkma yerim var. Du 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 dokuz kilim Dokuz kanımı. Hivanemi düktür düktürdüm.
Ne diyorsun dayı?
Resita siramis düktür düktürdüm.
Aç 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 aç.
Harita sirami kal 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 kal.
Ahmet. Küçük Ahmet.
Darita sirami kala kaldım. Acı bana düktü.
Oh man, no.
Ben Türk milletçisiyim.
Wow. Büyükmüş kanka.
Benimki daha.
Oh man, no. Bakın bro.
Ya. Yok burada bir şey. Ben Türk milletçisiyim.
Ha bak burada bir yerde yellow car kardı kart.
Oğlum kaç tane silah mermim var?
Oğlum yine red key kart buldum.
Yok oğlum.
Kanka on üç dakika oldu.
İki dakika sonra kapatıp part iki atacağız.
Bir dakika.
iki.
Bir.
Oğlum on beş dakika. <clears throat> Birazdan kapatabiliriz. Umarım bunu izlersin.
Bu sırada izlemeyince gene ben pişmanlık hissi.
Bence izlerler adamlar.
Bence de. Ama gerçek adamlar izler.
Kim oluyor? Orada. Bu ne? Aha kod parça. Bir şey yok. Bu ne? Aha crowbar'da burada buldum.
Önce yukarıdan bir yere açacağız.
Bura var ya. Hmm, gel şöyle.
Bir bak da vermedin.
Gel gel gel. Gel gel bili bili gel.
Neredesin?
Gel. Ulan arkana bak. En dikkatli Brawl Stars oyuncusu.
No. Hmm. Hmm.
Uy.
Hey yapma gay. Geçeceğiz. Çık bakayım önünden.
Gel.
Dur lan şuralara bak.
Ulan al gidiyor.
İki tane iğne buldum.
Bu eşek nerede? Hiçbirinde değil.
Lan neredesin?
Takip etme.